Bak işte Haydarpaşa Garı burası. Trene buradan bineceğiz.
İyi ama ben treni göremiyorum, yoksa gitti mi?
Yok canım, tren garda.
Ha, gördün mü, tren barda.
Kazım abi.
Ne var lan?
Benim içimde bir his var, biz bu trene binemeyeceğiz.
Neden lan?
Karabilerin adamları gene peşimizde gibi geliyor ma.
Sus ulan şom ağızlı!
Yok oğlum, sen bu kafaya güven. Ben atlattık dedim mi, atlattık demektir.
Ha. Kazım abi, atlattık diyorsun da peki bu karşıdaki adamlar kim? Ha?
İşte oradalar.
Aa, merhaba Tilki abi, şükür kavuşturana.
Kazım abi nereye gidiyorsun? Bak kaçalım.
Ya Tilki abime merhaba deyin.
Ne olur mu, yürü.
Hadi kaçalım abi.
Asayı kaçacaktık.
Hey! Hey! Nereye gidiyorsunuz? Nereye?
Ha?
Nereye gidiyorsunuz?
Ya kızları unuttuk.
Ha, kızlar alacak.
Be! Gelin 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 gelin.
Bizi bırakıp nereye gidiyorsunuz ha?
Ya şu adamlar var ya ne?
Hadi, hadi.
Hangi adamlar?
Aa işte şunlar be, bak şu karşıdakiler.
Şuradaki adam. İşte onlar bizim peşimizde. Hadi gelin.
Kaçalım, kaçalım.
İşte onlar, yürüyün.
Geliyorlar, daha çabuk kaçalım.
Ya çekilsene kardeşim önümden.
Allah kahretsin, kaçırdık elimizden! Hadi yürüyün!
Of,
Ama.
bittim.
Oh.
Ay, tabanlarım şişti.
Adım atacak halim kalmadı.
Hazım abi, biz kasabaya bunların ölüsünü mü götüreceğiz?
Ha, ne var?
Ya doğru söylüyor. Bizim kasabada yarın olmamız lazım değil mi?
Ya evet.
O zaman burada konaklasak da bunlar da kendine gelse ha?
Çok iyi olacak, ben yorgunluktan bittim.
Aa, öyleyse ne duruyoruz oğlum? Odun filan toplayıp bir ateş yakalım hadi. Dağılın, dağılın.
Hadi.
Odun toplayalım.
Oh. Ama.
Of, bittim, ayaklarım. Ay.
Yakaladım. Kaçma.
Çok güzel değil mi?
Hazım abi!
Ne var lan tıkın?
Allah senden razı olsun, sayende karnımız doydu.
Doğru ya.
Allah tavuğun sahibinden razı olsun. Ya.
Ha, üşüdün galiba. Al şunu gel.
Sağ ol, çok iyisin.
Yok canım, o senin kendi iyiliğin.
Biliyor musun, sen bir kahramansın.
Yok canım, o senin kendi kahramanlığın.
Yo yo! Siz olmasaydınız biz ne yapardık? Bizi burada kurtlar kapardı.
Orası da doğru ya.
Ah!
No, uykum mu geldi?
Hı hı. O adamlar gelmezler değil mi?
Hayır gelmezler. Ben burada varken kimse gelemez. Sen bu kafaya güven. Hadi yatalım artık çocuklar. Biz şurada yatalım, kızlar burada yatsın, biz oraya gidelim hadi.
Allah rahatlık versin.
Biz geliyoruz.
Kalbimiz sizden beraber. Hadi gidelim.
Allah'a ısmarladık.
Bırak.